Aşağıdaki Venn diyagramında ototrof ile kemototrof canlılar arasındaki ilişki verilmiştir. Buna göre X ile belirtilen özellik aşağıdakilerden hangisi olabilir şeklinde sorumuz. Yani X ne demektir? Fotoototrof ve kemototrof canlıların ortak olan özelliği bizden istenmekte. A şıkkında atmosfere oksijen gazı verme, bunu fotoototrof canlılar tarafından gerçekleşir. Yani fotosentez yapanlarda olur, kemosentezde olmaz arkadaşlar. İnorganik madde oksidasyonu da kemosentezde, yani dolayısıyla kemoototrof canlılarda, yani kemosentezde olur. Dolayısıyla bu da sadece kemosenteze has bir olaydır. Karbondioksit özümlemesi yapma hem fotosentez hem de kemosentezde gerçekleşir. Yani karbondioksit kullanılarak organik besin sentezi yapma olayıdır. Karbondioksit özümleme, dolayısıyla bu ortaktır. Yani X'i ifade eder. D'de ise ökaryot hücre yapısına sahip olma. Kemototrofların tamamı prokaryot hücre yapısına sahiptir. Prokaryot hücre yapısında. O fotoototroflar ise ökaryot hücre yapısında da var ve prokaryot hücre yapısında canlılar olur. Yani bazı bakteriler fotoototroftur. Algler, bitkiler ise yine ökaryotik fotoototroftur. Dolayısıyla bu da sadece kimde bulunur? Fotoototrof canlı grubunda olur. Kemoototrofta olmaz. Işık enerjisini kimyasal bağ enerjisine dönüştürme bu fotosentezle olur. Yani ototrof canlılarda görülür. Yani fotosentez diyelim. Kemosentezde ışık enerjisi kullanılmaz. Ortak olan sorulduğu için cevabımız da C şıkkı olur. Biyoloji öğretmeni X ve Y canlılarının sahip olduğu bazı özellikleri aşağıdaki gibi tahtaya yazmıştır. Öğretmen öğrencilerinden X ve Y canlılarının özelliklerini inceleyerek bu canlılarla ilgili yorum yapmalarını istemiştir. Sınıftaki öğrencilerden Fatma, Kürşat, Miray yorumlarını yaptıklarına göre biyoloji öğretmeni hangi öğrencilerin cevaplarını onaylar şeklinde sorumuz arkadaşlar. Şimdi bakalım X canlısında karbondioksit özümlemesi var. Atmosfer oksijenine katkı sağlamaz demiş. X canlısı ile alakalı şöyle bir yorum yapabiliriz. Atmosfer oksijenine katkı sağlamayan kemoototrof canlı olur. Evet, bu kesinlikle böyledir. Fotoototrof olabilir mi? Şöyle olur arkadaşlar. Yani fotoototrof canlı da olabilir.
Eğer fotosentez hızı oksijenli solunum hızına eşitse o zaman atmosfere oksijen katkısı sağlamaz. Yani demek ki X canlısı kemototrof, fotototrof canlı olabilir. Y canlısına baktığımız zaman organik atıkların ayrıştırılmasına görev alır. Dolayısıyla ayrıştırıcı canlıdır. Ayrıştırıcı canlılardır. Yani bunlar aynı zamanda tüketici canlılardır. Çünkü hazır besinleri alırlar. Kimler olabilir? Mesela bakteriler olabilir ve mantarlar olabilir diyoruz ayrıştırıcılar için. Şimdi Fatma ne demiş? X canlısı kesinlikle kemototrof beslenmektedir demiş. İşte burada fotoototrof da olabilir. Çünkü fotosentez ve oksijen solunum eşitse atmosfere oksijen katkısı sağlamaz. Her iki olayda karbondioksit özümlemesi yaparlar canlılar. Dolayısıyla kesinlikle ifadesi bundan dolayı Fatma'nın yorumu doğru olmaz. Kürşat da Y canlısı gelişmiş sindirim sistemine sahiptir demiş. Y canlısı bakteri ya da mantar olabilir. Bunların sindirim sistemleri gelişmemiştir arkadaşlar. Sindirim sistemi gelişmiş olanlar otçullar, etçiller ve hepçillerdir. Yani holozoik beslenen canlılardır, tüketicilerdir. Dolayısıyla bu da öğretmen tarafından onaylanmaz. Doğru bir cevap değil. X ve Y canlıları prokaryot hücre yapısına sahip olabilir. Evet, X canlısı kemototroflar zaten tamamı prokaryottur. Fotoototrofların bazıları prokaryot ve bazıları ökaryot hücre yapısına sahiptir. Dolayısıyla prokaryot hücre yapısına sahip olabilir X. Y ise buradan bakteriler prokaryot hücre yapısına sahiptir. Mantarlar ise ökaryot hücre yapısına sahiptir. Dolayısıyla Miray'ın cevabı öğretmeni tarafından ne yapılır? Onaylanır. Sadece Miray'ın onaylandığı için cevabımız da B şıkkı olur. Aşağıda herbivor ve karnivor beslenen bazı omurgalı hayvanların görselleri verilmiştir. Buna göre numaralandırılan canlıların özellikleriyle ilgili aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır şeklinde sorumuz. Evet, bakalım arkadaşlar A canlısına, daha doğrusu A şıkkına bakalım. Öğütücü azı dişleri gelişmiş olanlar 1, 4 ve 5'tir. 1 yani daha doğrusu şöyle yapalım. Öğütücü dişleri iyi gelişmiş olanlar otçul canlılardır. Geyik nedir? Otçuldur.
4'e bakıyorum zürafa otçuldur. Ve 5'e bakıyorum inek otçuldur. Dolayısıyla bu doğru olmuş olur. Sindirim kanalında nişastayı sindirenler. Yani nişastayı sindirenler ot ile beslenenlerdir. Çünkü bitkilerde nişasta bulunur. O da 1, 4, 5 otçullar nişastayı sindirirler. Ve aynı zamanda hepçiller de nişastayı sindirir. Fakat burada hepçil yok. Leopar etçil, kaplan etçil ve timsah da etçil olmuş olur. Kesici ve köpek dişleri gelişmiş olanlar da 2, 3, 4, 6'dır. Yani bunlar da kimdir arkadaşlar? Etçillerdir. Dolayısıyla bakıyoruz. Evet, 2, 3, 6 etçil olduğu için köpek dişleri ve kesici dişleri iyi gelişmiştir. Sindirim kanalında glikojeni hidroliz edenler 1, 2, 3, 4, 5, 6 demişler. Glikojeni arkadaşlar etçiller için geçerli. Çünkü glikojen bitkilerde bulunmaz. Yani otçul olanlar glikojeni sindirmiş olamaz. Etçil olanlar yani hayvanlarla beslenenler yapılarında glikojen olduğu için depolarında, dolayısıyla o zaman ne olur? 2, evet, 2, 3, 6 olmuş olur. Bu şeyin cevabı 2, 3 ve 6. Fakat 1 ile 4 ve 5 de eklediği için D şıkkımız yanlış olur. Geviş getirenler demiş 1, 4 ve 5. Evet, burada otçullar geviş getirir. Dolayısıyla bu da doğru olur. Hangisi yanlıştır diye sorulduğu için cevabımız ne olur? D şıkkı olur. Memeli bir hayvanın sindirim kanalında yukarıda numaralandırılan moleküllerden hangilerinin sindirimi gerçekleşebilir şeklinde soru. Otçul memeliler arkadaşlar kimlerle beslenir? Bitkilerle beslenir. Yani özellikle otlarla veya yeşil yapraklarla beslenirler. Evet, bakalım bir için nişasta demiş. Evet, bitkilerde nişasta bulunur. Nişasta yazalım ve sindirimi gerçekleşir. 2 lipid. Evet, aynı şekilde bitkilerin yapısında vardır. Sindirimi yine otçul memelilerin bağırsağında gerçekleşir veya sindirim kanalında gerçekleşir. Glikojen bitkilerde yoktur. Yani dolayısıyla gerçekleşmez. Protein bulunur ve sindirim kanalında gerçekleşir. Selüloz da bitkilerde bulunur. Selüloz otçul memelilerin bağırsağında bulunan selüloz sindirici bakteriler vardır. Selüloz sindiren bakteriler tarafından sindirimi gerçekleşir ama sindirim kanalında gerçekleştiği için otçul memelilerin bunu da ne yaparız? Dahil ederiz. Dolayısıyla cevabımız 1, 2, 4, 5 şeklinde olur. Yani E şıkkı olur.
Aşağıdaki tabloda bazı canlılar ve bu canlıların beslenmesi sırasında gerçekleşen metabolik faaliyetler verilmiştir. Canlılar ile canlılarda gerçekleşen metabolik faaliyetler arasında aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir şeklinde sorumuz. Evet, canlılarımız ayrıştırıcı bakteri, inek, çita, kemosentetik bakteri. Metabolik olaylar ise inorganik madde oksidasyonu, sindirim kanalında nişastanın hidrolizi, sindirim kanalında glikojenin sindirimi, ölü organik atıkların ayrıştırılması sırasıyla bakalım eşleştirelim arkadaşlar. Ayrıştırıcı bakteriler burada ölü organik atıkların ayrıştırılmasını gerçekleştirir. O zaman şöyle bir çizim yapalım. İnek burada sindirim kanalında nişasta hidrolizini gerçekleştirir. Çita sindirim kanalında glikojen sindirimi gerçekleştirir. Çünkü hayvanlarla beslendiği için onların da depo karbonhidratları glikojendir. İnek de otla beslendiği için onlarda da depo karbonhidrat nişasta olduğu için bu şekilde olur. Kemosentetik bakteriler ise inorganik oksidasyonu gerçekleştirirler. Dolayısıyla onu da şöyle çizdiğimizde evet, bu şekildeki eşleştirme A şıkkında olduğu için cevabımız A şıkkı olur. Fotoototrof canlılar 1, 2, 3, 4 özelliklerinden hangileri bakımdan farklılık gösterebilir şeklinde sorumuz. Fotoototrof canlılar şöyle yapalım. Prokaryot hücre yapısında olanlar var. Yani şöyle yazarsak bunlar kimdir? Bazı bakterilerdir. Ve yine ökaryot hücre yapısında olanlar var. Onlara da örnek olarak mesela algleri örnek verebiliriz. Öglena'yı örnek verebiliriz ve yeşil bitkileri örnek verebiliriz. Buna göre baktığımız zaman ışık enerjisini kullanma hepsinde ortaktır. Yani farklılık göstermez. Kloroplast organeline sahip olma ökaryot hücre yapısında olanlarda vardır sadece. Dolayısıyla farklılık gösterir. Hidrojen ve elektron kaynağı olarak suyu kullanma. Bazı bakteriler de suyu kullanabilir ve bitkiler de suyu kullanabilir. Ama bazı bakteriler hidrojen ve elektron kaynağı olarak H2S ya da hidrojen kullanabilir. Dolayısıyla burada farklılık gösterebilir arkadaşlar. Karbon kaynağı olarak karbondioksit kullanma bu ortaktır. Fotosentez reaksiyonlarında işte karbondioksit H2O, C6H12, O6, yani şöyle düzelteyim, ve oksijen çıkar. Yine bazılarında karbondioksit artı H2S, C6H12, O6 ve kükürt oluşur. Yine karbondioksit artı H2, C6H12, O6 Ve bunlarda da su oluşur. Şöyle yazalım. Su oluşur. Dolayısıyla karbondioksit kullanımı ortaktır ya da karbon kaynağı olarak karbondioksit kullanmak ortak olmuş olur. Farklı değil. 2 ile 3 farklı olduğu için cevabımız C şıkkı olur. Aşağıdaki panoda herbivor beslenen bir hayvana ait bazı özellikler verilmiştir. 1, 2, 3, 4. Buna göre numaralandırılan özelliklerden hangileri ayrıştırıcı bir bakteride de görülebilir şeklinde sorumuz. Arkadaşlar birinci özellikte hücre dışı sindirim yapma ayrıştırıcıların tamamında görülür. Ayrıştırıcılara da örnek olarak bakteriler, yani bazı bakteriler ve mantarları verelim. Dolayısıyla bakterilerde görülebilir. Yani biri alacağız. Çok hücreli olma, bakteriler çok hücreli değil, çok hücreli olan ayrıştırıcı mantarlardır. Dolayısıyla eledik. Glikojen depo etme bakterilerde ve mantarlarda görülür. Dolayısıyla onu da dahil ettim. Çünkü bakterilerde de görülebilir diye sormuş. Ökaryot hücre yapısına sahip olma sadece burada mantarlarda bu özellik vardır. Bakteriler prokaryot hücre yapısındadır. Dolayısıyla 1 ile 3 ayrıştırıcı bir bakteride de görülebilir. Cevabımız da B şıkkı olur. Aşağıda K, L ve M canlıların beslenme şekilleriyle ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre K, L ve M canlılarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır sorumuz. Şimdi bakalım arkadaşlar, K besin ihtiyacını sadece bitkilerden karşılayan canlılar herbivordur. Herbivor yani otçullardır. Ölü organizmalar ve organik atıkları ayrıştırarak beslenenler ise ayrıştırıcılardır. Evet, ayrıştırıcılar. Bunlar da bazı bakteri ve mantarlar olabilir. Mantarlar diyelim. Işık enerjisini kullanarak inorganik moleküllerden organik molekül sentezleyenler ise bunlar da foto, ototrof canlılardır. Bunlar da prokaryot hücre yapısında olanlar var ve ökaryot hücre yapısında olanlar var. Prokaryot hücre yapısında olanlar kimlerdir? Mesela bazı bakterileri örnek olarak verebiliriz. Ökaryot hücre yapısında olanlar ise öglena, alg ve bitkileri örnek olarak verebiliriz. Şimdi bakalım A şıkkında K canlısı herbivordur. Doğru. B şıkkında ise L canlısının hücre dışı sindirim enzimleri gelişmiştir. Evet, ayrıştırıcılar sindirimi hücre dışı yaparlar. Çünkü ölü organizmalarla organik atıkları hücre dışında sindirir. Daha sonra hücre içerisine alırlar. Tabii hücre içi sindirim de yaparlar ama hücre dışı sindirim yaparak beslenmiş olurlar.
M canlısı atmosfer oksijenine katkı sağlayabilir. Evet, fotoototrof canlılar fotosentez yaparak atmosfere oksijen katkısı sağlayabilirler. K ve L canlıları heterotrof, M canlısı ototroftur. M canlısı evet ototroftur. K ve L canlılar ise kendi besini kendisi üretemeyen, yani tüketici, heterotrof beslenen canlılardır. Dolayısıyla bu da doğru olmuş oldu. E şıkkında ise L ve M canlıları aynı alemde yer almaz demiş. L ve M canlıları aynı alemde yer alır mı arkadaşlar? Alabilir. Mesela bakteriyi baz alırsak bakteriler alemi. Evet, burada da bir bakteri var. Bunlar da bakteriler alemindedir. Yer almaz dediği için yanlıştır. Cevabımız da bundan dolayı E şıkkı olur.